Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Yayla'nın salata mikslerini deneyeceğiz. Acı, tatlı ve ekşi olarak da. Evet, ready salad, sweet, sour and hot. Evet, merkez arkadaşlar Mersin'de olan bir Yayla Agro Gıda'nın ee, ekşi olanı şöyle, enerji ve besin değerleri. Sweet, tatlı olanın böyle. Ve acı mixinde şöyle. Evet, adım bir adım iki diyor burada. Evet, şuralarında kaşıklar var arkadaşlar. İlk başta şuradan açıyorsunuz. Sonra mikse ulaşmak için de şuradan açıyorsunuz. Evet, döküldü biraz. Tam sınırdaymış. Hı, değişik. Bu hangisiydi? Ekşi. Nar ekşili arkadaşlar, kokuyor resmen. Evet, tek tek okuyamayacağım arkadaşlar. Bayağı içerik varmış. Mesela ekşide maş fasulyesi, yeşil mercimek, havuç, siyah kinoa diye gidiyor. Ben şöyle yapacağım. Hepsinden biraz alacağım. Değişik bir salata. Bu ekşili. Hmm, acıda da evet. Kokusu üçünün de harika diyebilirim. Rengi daha açık. Ve son olarak evet, acı daha aşağıdaymış. Bu da acı arkadaşlar. Şimdi bu tatlı. Bakalım nasıl.
İçinde buğday, siyez bulgur, siyah pirinç, mısır, zeytinyağı, hmm, bal, nane, limon suyu diye gidiyor. Bunu tatlı yapan büyük ihtimal bal arkadaşlar. Ekşiye baktığımızda maş fasulyesi, yeşil mercimek, havuç, siyah kinoa, kırmızı kinoa, kapya biber, zeytinyağı, kuru domates, karabiber, kek diye gidiyor. <coughs> Ve en sonda acılıda da kırmızı fasulye, börülce, yeşil mercimek, mısır var. Bunda da sumak sanırım acılı veren ve jalapeno biberi de diyebilirim. En çok tatlıda ve ekşide arkadaşlar şey var, malzeme var diyebilirim. beş bakliyat maş fasulyesi, yeşil mercimek, nohut, siyah kinoa, kırmızı kinoa var. Bunda mısır, siyah pirinç, firik bulgur, siyez bulgur, buğday var. Bunda da yeşil mercimek, mısır, börülce ve kırmızı fasulye var. Ben daha çok ekşisini sevdim diyebilirim arkadaşlar. Üçünü de tek tek puanlamasını videonun altına yazacağım zaten. Siz de denemişseniz lütfen yorumlarda hangisini daha çok sevdiğiniz, hangisini daha çok sevdiğinizi belirtin. Ben şunu, ekşi daha çok sevdim. Nar ekşisi gibi. Daha çok salataya ben nar ekşisi, sirke kat, limon kattığım için <coughs> onlar acı yapıyor arkadaşlar. Bunlar da e, dediğim gibi daha çok ekşi daha hoşuma gitti. Siz de kendi yorumunuzu lütfen yorumlarda eksik etmeyin. E, kanalımı takip edip videomu beğenirseniz çok sevinirim. Şimdiden ellerinize sağlık. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. İyi günler.